Company YDS Academy Language School, Mr. Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka YDS Akademi, Uluslararası ERA Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
YDS Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Sağlık Bakanlığı tarafından 1 Temmuz 2013 tarihinden itibaren aile hekimliğinde de uygulanmaya başlanan randevu sistemine vatandaşlar beklenenin üzerinde ilgi gösterdi. Zaman ve kalite verimini artırmak için başlatılan uygulamada bir aylık sürede 21 bin aile hekiminden 15 bini sisteme dahil oldu ve bu sürede 90 bin hastaya randevu verildi. Yeni sistemle birlikte Alo 182 hattından aile hekimine ulaşan hastalar sıra beklemeden istediği sağlık hizmetini alabiliyor. Merkezi randevu sistemi Alo 182 ile muayene için gelen vatandaşların özellikle sabah saatlerinde yoğunluktan ötürü yaşadıkları sıkıntıyı ortadan kaldırmak amaçlanıyor. Vatandaşlar Alo 182 hattını arayarak veya internet üzerinden Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerle ağız ve diş sağlığı merkezlerinden randevu alabiliyor.